İçinde para kaldı. Yatar mı acaba ya benim param? İzlenme param var ya. İzlenme parası yatar mı ya? Bin dolar vardı içinde. Yarrağımı yatar. Bir sik bildiğiniz yok amına koyayım. Abi bana niye Emin Ağa istek atıyor ya? Dur daha demin attık B K.
Dur. Dur. Ee, işte sen ee, bu- neydi ismi? Özlem'i de pek atmadın mı?
Yok abi.
Allah Allah. Dedim belki atmış Özlem'i dedim. Dedi yok. Dedi kimse bana istek atmadı.
Nerede Özdemir şu an?
Bendeydi.
E alsan onu. Ben ulaşamıyorum ona.
Dur bakayım. İşte o kapatmış ha. Ancak o bize istek atabilir.
He, kapattı mı?
Ne? O, o istiyor yayını kapatmadı. İstekleri kapadı. O ancak o bize gönder. Biz ona gönderemiyoruz.
Anladım abi, anladım. İyi abi, tamam.
E Antalya'da havalar nasıl? Akşam oldu.
Abi ben bir şeye gideyim. Mef çağırıyor beni. Bir Mef'in yanına gideyim gelin.
Tamam, tamam, tamam. Öpüyorum seni.
Tamam abi.
Sıkıntı yok.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Eyvallah.
Bunlar koyayım, o da bize yapışıyor ya. Kanka bu ne ya böyle? Kaçtık ama. <clears throat> Ajdar'ı sikerim kardeşim bak. Ajdar majdar demeyin bana. Ben çok sinirli bir adamım. O adamı harcarım yani ben. Ajdar kim kardeşim? Bu kim lan böyle çirkin bir adam? Oo katil. Katil buldum bir tane, dur dur. Katil senin ne işin var TikTok'ta? Alo. Onunu sikim, bizim server ne lan böyle Amerika serverı? Şu mefkili bir harcayayım da yayını kapatayım sonra ya. Şundan.